on dört Mayıs seçimleri için uzun bir zamandır sahadayız. Efor sarf ediyoruz. Vatandaşlarımızın dertleriyle dertleniyoruz. Sorunlarına çözüm üretmeye çalışıyoruz. İnşallah bizleri meclise gönderdiklerinde bu sorunları bir bir çözüp istedikleri ortamı, istedikleri düzeni sağlamaya çalışacağız Allah'ın izniyle. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerin vatanımız, milletimiz, İslam alemi için hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burada yaptığımızın, yaptığımız çalışmanın karşılığını inşallah heba olmaz. Hilesiz, şüphesiz bir seçim diliyorum Şanlıurfa'mıza. Bazı şüphelerimiz var, bazı kuşkularımız var. İnşallah bunlar şüphede ve kuşkuda kalır. Bunlarla ilgili rahatsızlıklarımız var. İnşallah böyle bir şeyle karşılaşmayız. Tekrar diyorum, bu seçimin vatanımıza, milletine, milletimize, İslam alemine hayırlı uğurlu olsun inşallah.